Evet arkadaşlar, ümit ediyoruz ki uluslararası çapta yarışmalarda boy gösterebilelim. Bunu da ancak doğru tercih ve doğru üretim yaparak ancak başarabiliriz. İnşallah Turan Hocam gibi bu camiaya gönül vermiş, emek vermiş insanların bu konuda çalışmaları olacaktır. Biz de elimizden gelen katkıyı, desteği sağlayacağız.
Bu horoz şampiyon muydu?
Bu horoz şampiyon horozumuz hocam.
Şunu zoomlayarak yakından Talha çekelim. Irkının güzel örnekleri gerçekten bunlar. İnşallah bol üretimlerle ilerler. Bir de bildiğim kadarıyla bir dernek çalışmanız başladı.
İnşallah. Evet hocam.
Kulüp mü dernek mi farkı yok aslında.
Yok hocam, yani zaten ülkemizdeki kulüpler de zaten yapı olarak resmi olarak dernek çatı altında.
Tabii dernek çatısı altı. Aynen.
Bizim amacımız öncelikle Orlof ırkı, besleyen arkadaşları bir çatı altında toplamak.
Evet.
Daha sonra
Bu çok güzel bir düşünce. Tebrik ederim. Ben ilk paylaşımınızı gördüm.
teşekkür ederim hocam.
Dedim bir gideyim ziyaret edeyim.
Teşekkür ederim hocam.
Gerçekten şimdi her ırkın bir derneği ya da kulübü olmasında fayda var.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ama gerçekten bu işe gönül vermiş arkadaşlarla. Talha sık sık horozu göster, bizi de göster arada. <laughs> Şimdi böyle ırkının nadide örneklerini ülkemize katmak gerçekten en güzel kendi alanımızda yaptığımızda vatan hizmetlerinden biridir.
Kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de tavuk popülasyonu çok az.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Evet.
Yani üzerimize kayıtlı Rusya'da yanılmıyorsam 48 civarı. Oradan bana bir öğretim görevlisi ulaştıydı.
Hı.
Rusya'da 48 milli tavuk türü varken Türkiye'de şu an tescilli ne yazık ki daha 2-3 tane elimizde tescilli ürün var.
Evet. Maalesef. Maalesef öyle.
Tabii bunlar da bir ülkenin ekonomik değeri aynı zamanda. Manevi değerinin yanı sıra ekonomik değerleri bunlar.
Kesinlikle.
Derneğiniz için şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Hedefleriniz inşallah gerçekten bu işe gönül vermiş arkadaşları bir araya toplamaktır ve öyle olur.
İnşallah. İnşallah. Niyetimiz salih, inşallah amelimiz de öyle olur.
İnşallah. Aynı.
Evet.
Kaç tane Orlof'un rengi var? Kaç çeşit rengi var?
Orlof'ta 5-6 renk var hocam.
Biz hep ama böyle görüyoruz. Porseleni görüyoruz.
Biz tabii Türkiye'ye ilk giren bu.
Evet.
Birçok ırkta da bildiğimiz gibi ilk giren hangisi ise onda bir yoğunluk oluyor.
Popülaritesi devam.
Ancak Orlof'ta beyaz, düz beyaz, white dediğimiz düz beyaz var.
Beyaz.
Maun var, düz desensiz.
Evet.
Black Motlet var.
Çok güzel.
Black var, düz black var.
Bence Türkiye'ye bunların kazandırılması gerekiyor.
Tabii ki ve cuşko dediğimiz koko, bizim tabirimizde koko dediğimiz renkleri var.
Yani bu renk. Hı-hı.
Bunları elimizden geldiğince çoğaltmaya
Kesinlikle Türkiye'ye çok büyük bir değer olur.
amacımız bu.
Yani ben Orlof'un yarışmada 5-6 çeşit rengini ayrı ayrı görmeyi çok isterim.
İnşallah hocam. Biz de ümit ediyoruz.
Yani her ırk çok güzel.
Bu yıl bizim o yönde bir çalışmamız oldu.
Evet.
Ama maalesef her arkadaşımızın da başına gelebileceği gibi inşallah gelmesin. Ümit ediyorum onu.
Kayıplarımız oluyor.
Canlı hayvanda bu çok sık rastlanılan bir şey.
Bu her zaman var. Yani ne kadar iyi bakarsanız bakın bir şekilde bir kayıplarımız oluyor.
Aynen.
Ama inşallah yapan arkadaşlarımız var. O ırkları elinde olan arkadaşlarımız var. O arkadaşlara elimizden geldiğince destek olacağız. Bunun yaygınlaşması için elimizden ne geliyorsa yapacağız yani inşallah.
İnşallah, inşallah. Arkadaşlar inşallah seneye yarışmada Orlof'un en azından 3-4 rengini de görürüz.
İnşallah.
Beyazı, kokosu, maun rengini, black mottlet'ı inşallah görmeyi çok arzu ederiz.
İnşallah.
Çok zevkli, güzel hayvanlar. Et olarak da çok güzel hayvanlar.
Tabii ki hocam.
Yani et, yani hayvanın kas gücü çok fazla, sırf kas.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Pazuları, yani baldırları kaslı, göğüs iyice kaslı. Zaten yumurtalıkları da 200 yumurta civarı bir yumurta yapıyor.
Civarında. Verimi var.
Aslında yumurtacı bir ırkta.
Evet.
Yani kalkıp böyle melez ırklar yerine bunu bahçemizde beslesek yumurta ihtiyacımızı da rahatlıkla karşılayacak yani.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bunu yumurta ve et için bakan insanlar var yurt dışında.
Ne güzel. Kesinlikle.
Görüyoruz o arkadaşları da. Hakikaten imrenerek bakıyoruz onlara. Burada kısıtlı imkanlarla yerimiz müsaade etmiyor. İşte komşularımızı rahatsız etmeyelim düşüncesi oluşuyor.
Tabii o.
Onun için biraz mümkün mertebe az ve iyi hayvan bakmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah da iyi olur.
İnşallah güzel olur.
Hakikaten eti de çok kaslı, yapılı.
Maşallah.
Küçük bir ırk değil yani.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Akhisar Süleymanlı'dan Ömer Attaf arkadaşımızın yanından geçen yılın Orlof şampiyonu, Orlof'a gönül vermiş bir üreticinin yanından hepinize selamlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.